Merhabalar arkadaşlar. Buradan sonra Rusça derslerimizde beraberiz. Bugün alfabetten başlıyoruz. Rusça alfabette 33 tane harfler var. Güzel bir haber, bir harf, bir ses demektir. O yüzden harfleri öğrendikten sonra okumayı başlayabiliriz. Birinci harf A. Mesela avtobus, otobüs demek. B, B, брат, kardeş. В, mesela время, zaman demek. G, G, город, şehir demek. D harf, D, дом, ev demek. Y, buradaki dikkatli olalım çünkü bu E değil. Rusça'da bu yumuşak oluyor. Y. Mesela есть, yemek yemek. Rusça özel bir harf, noktaları Y, Yo okuyoruz. Yo. Baştan nadiren kullanıyoruz. Kelimelerden ortasında çok kullanıyoruz. Mesela днём, öğlen demek. J harf, bu harf her zaman sert. O yüzden J ve Y beraber kullanırken yine de J okuyoruz. J olmaz. J. Mesela жизнь, hayat demek. Z harf, зима, kış demek. İ, İ normal İ, интересно, ilginç demek. Kısa İ, biz böyle diyoruz, Y. Normalde kelimelerden sonunda kullanıyoruz çok. Çok. Давай mesela, hadi. Y. K, aynı yazılışı, aynı okuması Türkçesi gibi. Mesela кот, kedi demek. L harf, L, lampa, Türkçesi de aynı zaten lampa. M harf, M, мама, anne demek. Можно, olur. Çok kullanıyoruz. N harf, buradaki biraz karıştırıyor bizi çünkü Türkçesi farklı yazılışı oluyor. N. Ночь, gece. Нет, hayır demek. O harf aynı yazılışı, aynı okuması. O. Mesela очень, çok demek. P, P. Папа, baba. Просто, basit demek. R. Bizim R biraz daha sesli söylüyoruz. R. Работа mesela iş demek. Ремонт, tamir demek. S harf, biliyorum Türkçesi bu C demektir. Biz de S okuyoruz. S. Студент, öğrenci mesela. T, T. Тут, burada demek. U, bu U değil, bu uzun söylüyoruz. U. Mesela университет, üniversite demek ya da утро, sabah demek.
F harf, bu yabancı bir harf. Bize Yunanistan'dan geldi. O yüzden Rusya'da çok fazla kullanmıyoruz. F, mesela foto, foto demektir. Film, film demek. H harfler biraz daha kullanıyoruz. Daha sesli söylüyoruz. H. Mesela хлеб, ekmek demek. H. Rusça özel bir harf Ts. Bu harf her zaman sert. Onu yumuşak söylemiyoruz. Ts. Ts. Mesela центр, merkez demek. Ç harfler Rusça'da her zaman yumuşak. Çi söylüyoruz. Mesela Türkçe'de çay var, Rusça'da da çay var. Ama biz biraz daha yumuşak söylüyoruz. Çay. Ş harf, bu da her zaman sert oluyor. O yüzden ş söylüyoruz. Ş. Mesela şans, şans demek ya da шутить, şaka yapmak. Şi yumuşak, her zaman yumuşak. Şi okuyoruz. Bu harf çok nadiren kullanıyoruz. Mesela щётка, fırça demek. Sert ses, bunun harf değil, sadece ses olarak. Bu harf çok çok nadiren oluyor artık. Aslında tarihe gidiyor bu harfleri. Bunu ayrılmak için kullanıyoruz. Mesela въезд, въезд arabayla giriş demek. Buradaki sert ses kullandık. Въезд harfleri ayrılmak için, yoksa vest olsaydı. Въезд. I harf çok kullanıyoruz çoğul yaparken. Ama baştan kullanmıyoruz. Ondan büyük harfleri yok. Sadece küçükler var. I, I. Mesela рыба, balık. Yumuşak ses, мягкий знак. Bu ses yumuşatıyor kelimeleri. Mesela k, k sert olabilir. Yumuşak ses kullanırken ki olabilir. Bu harf çok önemli bizim için çünkü kelimeleri anlamayı değiştiriyor. Mesela брат var, kardeş demektir. Bir de брать var, almak demektir. Görüyorsunuz, sadece yumuşak ses o kadar fark yapıyor. Böyle kelimeler çok vardır. E, bu da yabancı harf, o yüzden çok kullanmıyoruz. Mesela ekran, zaten Türkçe'de ekran demek. Yu, yu, o da yabancı harf, o da çok nadiren kullanıyoruz ama vardır. Mesela bizim bir tane isim var, Yulia. Ya, ya harf zaten ya kendi ben demektir. Ya da январь, Ocak. 33 tane harfleri böyleler. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde okuma kuralları öğreneceğiz. Dersimizi beğendiyseniz ve bir sonraki dersimiz için lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.